Evet, bir başka ödev sorumuz 4 nolu ödev sorusu C dili tekrarı için sorulmaktadır. Aşağıdaki kod hakkında yorum yapınız. Bu kodda bir sentaks hatası var mı? Yok ise bu kod çalıştırılırsa standart çıkış akımına ne yazılır? Bir derleyici ya da IDE kullanmadan yanıt veriniz. <clears throat> Arkadaşlar, x nesnesi const bir nesne. 55 değeriyle hayata başlatılmış. Fakat <clears throat> x nesnesinin adresi tür dönüştürme operatörüyle int yıldız türüne dönüştürülerek int yıldız türünden ptr değişkenine ilk değer olarak verilmiş. Burada <clears throat> C'de de C++'da da bir sentaks hatası yok arkadaşlar. Fakat <clears throat> bir sentaks hatası yok. Eğer tür dönüştürme operatörü kullanılmasaydı C++'da <clears throat> sentaks hatası olacaktı. Const int yıldız türünden int yıldız türüne dönüşüm olmadığı için. Fakat sentaks hatası olmaması ne C'de ne C++'da bu deyimin tanımsız davranış, undefined behavior olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Hatırlayalım, <clears throat> legalite engelini aşsanız dahi const nesneleri asla değiştirme girişiminde bulunmamalısınız. Kendisi const nesnelerin <clears throat> runtime'da değiştirilme girişimi her zaman tanımsız davranış. O zaman buraya geldiğimizde artık programın doğruluğundan bahsedemeyiz. Tanımsız davranış olması durumunda bundan sonraki kodların hiçbir şekilde önemi yok. Böyle bir kod yazılmamalı. Runtime'da ne olacağı konusunda hiçbir güvence verilemez. Sorunun cevabı buydu. Legal fakat tanımsız davranış hem C'de hem C++'da. Bir başka ödev sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.